Merhaba, bugün de farklı tier listler yapıyoruz. Tamam, hemen başlayalım. Şimdi kanalıma abone olmayı falan filan unutmayın. Bu şimdi ilk şeyimde Disney'deki kadın karakterleri sıralıyoruz. Katman listesine koyuyoruz. Tamam, şimdi burada bilmediklerim de bayağı fazla var. Başlayalım. Şu karakteri ben izlemedim, özel bilmiyorum. Bilmediklerimi koymayacağım. Neşe'yi ben buraya koyuyorum. Çok iyi aslında, şuraya koyayım. Bu kız E. Şu tavşik de buraya koyayım. Canım Elsa'm benim. Şu Cinderella sanırım. Cinderella. Ben çok severim Cinderella. Şunları bilmiyorum ya da hatırlamıyorum işte. Bu da Cinderella. Yok, aynı zaten. Şu kızı ben nedense çok seviyorum. Şu Mulan. Mulan'ı da çok severim. Bu böceğini de çok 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 severim. Aslında Mulan'ı da ben buraya koyabilirim. Şu şeydeki kızı onu buraya koyacağım. Stitch'teki. Mavis. Ay çok var ya. Kesin bunların hepsi aynı ya. Cinderella işte. Şu ben severim ya bunu ama C'ye koyacağım. Aa, Ariel. Şu kıza bayılıyorum abi, mükemmel ya. Şu kız çok iyi. Ben çok seviyorum. Aşırı iyi. Niye böyle yükseldim bilmiyorum ama çok seviyorum ben. Şu filmdeki büyük ihtimalle en sevdiğim karakter olabilir. Tiksin. Ay şundan nefret ediyorum ya. Üf. Mabel, Mabel, Mabel. Koş şuraya Mabel. Moana'm da tabii ki de buraya gidecek. Anlam bebişim. Geç. Ne istiyorsun arkadaşlar, şunu şöyle şuraya koymak istiyorum. Rapunzel'i gördüm ben az önce. Tamam, şimdi devam edelim. Nerede kaldık? Şuradan devam edeyim. Bunu da şuraya koyabilirim. Ben bu karakteri de çok seviyorum. Ay, ben şu kızı çok yani D'ye koyacağım. Ay D. Şu kızı ben bu kızı sevmiyorum aga. Sevmiyorum.
Rapunzel'im bebişim. <laughs> Şu kız Viper'a benziyor. Buyur. Ay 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 ay. Allah korusun herkese. Bu Gwen mi? Koydum mu? Başka? Bunun anası. Anası iyi ya, şuraya koyayım. Bu kız da okey. Bu kız bence ben çok da sevmiyorum. Ben bunu da çok işte. Da bunu, şu ikisini E'ye koyacağım. Bunları. Şunu hatta D'ye koyabilirim. Şu D de bence. Bakayım şimdi en baştan kontrol edelim. Şu Belle değil mi? Aa, artık gözüm. Ha şu kız, şu kız. Ben bu kızı ne severim ne sevmem C'ye yapıştır. Ay C C. Tamam, bu şunlar şöyle. Diğerleri de ya bilmediğim ya da gözden kaçırdığım varsa artık onlar. Aa, şunlar var. Ben sadece şu kız, pardon. Ben bu karakteri o kadar da sevmiyorum. Ama şu karakter çok iyi. Tamam, bu kadar. Şimdi diğerlerine geçelim. Bu birazcık daha çizgi film ağırlıklı bir şey olacak. Şimdi geçiyoruz. Tamam, şimdi geldik. Bu da Disney animasyon filmleri. Bu arada 11 bağırıyor. Başka odaya koydum ama hala oradan bağırıyor. Haydi başlayalım. Bunu izlemedim. İzlemediklerimi evet şöyle yapayım. Cinderella çok iyi ya. Mükemmel. Alice Harikalar Diyarında da güzel. Peter Pan da güzel. Bunu izlemedim. Bu arada Maleficent'i izlemediyseniz Maleficent'i izleyin arkadaşlar. Malefic kim derseniz belki bilmiyorsunuz. Uyuyan Güzel'deki şu cadı var ya, onun neden cadı olduğunu bize gösteren mükemmel bir film. Bunu ben... Ha, bunu hatırladım. Çizgi filmde var da ben bunu o kadar sevmiyordum yani. Bunu izlemedim sanırım.
Bunu da izlemedim. Bunu da izlemedim. Snow White şuraya koyalım. Ben seçtim. Peter Pan aslında ben o kadar sevmiyorum. B, C'ye koyayım hatta. O kadar hiç sevmiyorum diyebilirim. Winnie the Pooh'u da o kadar sevmem ama Winnie the Pooh'lu şeyim var. Peluşum var. Şöyle koyayım. İzlemedim. Bunu da izlemedim. Ben niye hiçbir şey izlememişim ya? Ben bunların yani insan yapım filmlerini falan izledim. Şuraya koyalım. Bunu da izlemedim. Mükemmel. Emma Watson'ın oynadığı film özellikle çok iyi. Pinocchio işte. Aladdin'in de filmi çok güzel. Ay bunu gördüm nefret ediyorum ben bu şeyden, neden ben de bilmiyorum. Bunu ben izlemedim. İzlemem lazım ama sanırım. Bu ne? Mulan çok iyi. Ay S'ye koyacağız. Mulan mükemmel arkadaşlar. Tarzan ay yani güzel. Ben hiçbir şey izlememişim ha. Mickey mi bu? Mickey, Mickey. D'ye koyalım. İzlemedim. Stitch, Stitch çok iyi Stitch. İzlemedim. Bunu da izlemedim. Bunu da izlemedim. Bunu da izlemedim. Bunu ben izledim. Buraya. İzlemedim. Şu zaten şuraya hemen. Yapıştır. Yapıştır. Ben de bu bir öncekiyle aynı yere koyacağım yani. Ben bunu arkadaşlar nereye koyayım? S'e koyacağım tabii ki. Şunu en başa koyabilir miyiz? Lütfen lütfen. Abi ya şu çocukla abisi çok yakışıyor. <laughs> Hemen koyayım şuraya. Zot, bunu buraya yani. Çok sevdiğim Moana bebişim. Ay Moana nerede ya? Ha. Moana'cığım gel buraya. İki tane aynısından koymuşlar. Ya da belki ikinci film falandır, onu tam emin değilim. Raya da çok iyi ya. Raya çok çok güzel. Encanto yani bence C. O kadar mükemmel değildi bana göre. Ama güzeldi tabii ki de. Bunlar hepsi de buraya. Tamam. Bir listeyi tamamen tamamladık. Şöyle göstereyim. Tamam, şimdi diğer yerine geçiyoruz. Toplam 4 adet yapacağız. Şimdi 2 tanesi bitti. 2 tane kaldı. Bayağı hızlı geçtik yalnız. Neyse hadi hemen yapalım. Disney'in en iyi şarkıları şu ana kadar şeyini yapıyoruz. Hadi hemen başlayalım. Şöyle. Bir tane şey dinlemediklerimi yapmayacağım. Mulan çok güzeldi. Tarzan güzel. Bununki gerçekten çok güzel. Bazıları fotoğraflardan tam anlaşılmıyor. O yüzden geçiyorum çoğunu. Ariel'inki zaten burada.
Şunları zaten şuraya koymazsam haksızlık etmiş olurum. Elsa'nın tüm şarkılarını hem İngilizce hem Türkçe biliyorum. Anna'nınkiler de öyle. Şu ikisi var ya, hem Türkçe hem İngilizce kaç yaşımdan beri? 3, 4, 5 yaşımdan beri ezberimde. Ay, Moana koy şuraya. Ay hayır, buraya değil. Dur dur dur. Tamam, bunlar böyle. Şuraya şuraya. Diğerlerinin bazılarını görsellerinden anlayamadım. Bazılarınınkini de dinleyemedim açıkçası. O yüzden böyle bırakacağım bunu. Tamam, şimdi sona geçeceğim. Bayağı hızlı yaptım ha. Bayağı hızlıydı hem de. Tamam. Şimdi geldik, bu da neymiş? Bu ne ya? Ha. Ha tamam. F arkadaşlar izlemediğim olarak sayıyorum. Sanırım ben bunların da çoğunu izlemedim. Aladdin'in serisi bence B. Valla izlediysem de çoğunu hatırlamıyorumdur büyük ihtimalle. Bunu C koyayım. House, mouse, şöyle geçelim. Bayağı hızlı yapıyormuşum da şunları Kim Possible... Ya ben Kim Possible'ı ne çok seviyordum ne de çok şeydi yani. Çok arada Stitch'i tabii ki de B'ye koy, yok B değil, C'ye koyacağım. Bunları buraya koyuyorum çünkü bilmiyorum ya da çoğunun büyük ihtimalle logosundan dolayı hatırlamıyor da olabilirim. New School bilmiyorum. Bunları bilmiyorum. Zaten Phineas ve Ferb'ı tartışmaya gerek yok bence. Bunu da tartışmaya gerek yok. Yani. Şunları şöyle hiç tartışmıyorum hem de onları. Onlar zaten yukarıda olmak için yaratılmış şeyler. Esrarengiz Kasaba'yı da hemen... Allah! Ben niye kulaklık takıyorum ki? Zaten kulaklığa gerek yok. Tamam. Bütün Avengers'ları yukarı taşıyacağım. Tabii ki. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Bunu da geçiyorum. <laughs> Bunu da geçiyorum. Galaksinin koruyucularını da S'e koy bakayım. Bunu izlemedim sanırım. Ben bunu da izlemedim. Aa, Elena! Şimdi hatırladım. Bu arada ben onu izledim. Bunu izledim mi acaba? Göremiyorum ki de. Ben isimlerini de bilmiyorum ki onun.
Spider-Man, Spider-Man. Geç. Aa ya, ben bunu çok izliyordum. Ay. Şunu şuraya. Bunların hiçbirini de izlemedim. Aşırı hızlı bitti video. İnanılmaz hızlı bitti ya. Ama bitti. <laughs> Tamam. Bir sonraki hafta tatile gidiyoruz ve tatil vlogu çekeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çekip direkt editleyip atarım büyük ihtimalle ya da atamazsam da haftaya atarım, ondan sonraki haftaya. Ondan sonraki haftada bir daha çekeceğim. O zaman evde olacağım ama. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazıp da bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye. Bye bye. Ay ay ay. Abone olmayı unutmayın.